Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'ın Başka Türlü Aşk filminin setinden partneri Caner Topçu ile beraber yepyeni görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun çekimler sırasında paylaştığı kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. En özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.